Herkese merhaba. Ee, bir anket yaptım. Ee, açıklamalar kısmında verdiğim linkten bu ankete katılabilirsiniz. Ee, ben size böyle birkaç tane şey sun, seçenek sundum. Siz onları seçip işaretleyeceksiniz. Açıklamada verdiğim linkten girerek. Ee, hangi seriye başlayayım? Minecraft Mini Games'ler zaten gelecek. Hmm, Five Nights at Freddy's var. Minecraft Pocket Edition Survival var. Multiplayer. Minecraft P Skyblock var. Multiplayer Clash of Clans tek asker çeşidiyle saldırı var. Yani result işaretliyorsunuz. Ben result deyince burada bakacağım ve ona göre çekeceğim. Böyle örneğin Five Nights at Freddy's mi istiyorsunuz? Onu işaretleyin. Vote tabi ben işaretlemeyeceğim şu an. Kendim olduğum için. Ee, bu ankete katılırsanız sevinirim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.